Seninle hayat kavgası gibiydik. Bazen ben düşerdim, sen kaldırırdın, bazen de sen düşmeden hemen el uzatırdın. İki ayrı bir göl gibiydik ama birbirimizi tamamlayıcı bir deniz olurduk. Ben acı bir tat ile sana gelir iken sen tatlı bir gülümseme ile alırdın stresimi, sessizliğimi. Bir ağaç gibiydik, ben dal, sen yaprak olurdun. Sonbaharla son bulması gereken sevgimizi biz beraber yok oluşa, sürük yok oluşa sürüklenişe kadar sürdürürdük. Sen solardın, ben ise kururdum. Tam kuruyana kadar bırakmazdım seni. İki dil gibiydik bazen, sesler ve hecelerle anlaşamazdık ama gözler ve gönülle hep aynıydı. Ayrılmaz bir ikiliydik. Sen anlatır, ben dinlerdim, ben anlatır, sen dinlerdin. Fakat birbirimizi anlayamazdık çünkü dillerimiz ayrıydı. Hüzün kokan bir bahçe misaliydin. Ben ise hep seni sulamaya çalışan bir bahçıvandım. Ben seni sever, sen de beni severdin. Ben sana hep el ayak olur, seni ellerimin avuçlarımın arasında tutmaya çalışırdım. Sen ise hep güzel kokup bana ilham olurdun. Bazen beni benden alıp çok uzaklara götürürdün, bazen bana uzakları yakına getirir gibi olurdun. Güzeldin, vazgeçilmezdin ve hiçbir zaman kokunla beni rahatsız etmezdin. Hep güzel düşlemiştik, güzel düşünüp güzeli istemiştik. Tıpkı ilkbahar yağmurlarında açan tomurcuklar gibi çocuksuyduk, sevimliydik ve karşılıksızdı sevdamızın derin anlamı.